Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. İşsizlere işsizlik maaşı dışında hangi destekler veriliyor? Bu desteklerden yararlanmak için şartlar neler? Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi detaylarına geçelim. Koronavirüs salgını sonrasında iş arayışında olanlar ve işsiz kalanlar için çeşitli imkanlar sunuluyor. Devlet tarafından istihdama destek olmak amacıyla destek geldi. Devlet bu süreçte işsiz kalan vatandaşlara destek olmanın yanında birçok imkan sağlıyor. İşsizlik maaşı ve mesleki eğitim kursları bunların başında geliyor. Salgın sürecinde bu desteklerden yararlanmak isteyenler için süreç belli oldu. İşsize 8 destek, 10 ay maaş ödeniyor. İşbaşı eğitimi ile iş imkanı. Meslek eğitim kursları, İşte Anne projesi, annelere 400 lira kreş desteği, danışmanlık hizmeti, sağlık primleri ödeniyor. 3 aylık prim devletten, işbaşı eğitimi, İşkur'a kayıt yaptıran işsizler işbaşı eğitim programlarına da katılabiliyor. Bu programlar ayda 26 gün uygulanıyor. İş arayan statüsündeki vatandaşlara günlük 108, öğrencilere 81, işsizlik ödeneği alanlara 54 lira ödeme yapılıyor. Eğer program geleceğin meslekleri alanındaysa ödeme 115 liraya çıkıyor. Meslek eğitim kursu, İşkur'a kayıtlı işsizler, açılan kurslara katılıp yeni bir meslek ediniyor. Kurslar, günlük en az 5, en fazla 8 saat ve haftada 6 günü geçmemek üzere en az 30, en fazla 40 saat olabiliyor. Katılımcılara günlük 35 ila 70 lira arasında ödeme yapılıyor. İşte Anne projesi, 0 ila 15 yaş arasında çocuğu olan, iş kulübü faaliyetlerinden faydalanan ve akabinde işbaşı eğitim programlarına ya da istihdam garantili mesleki eğitim kurslarına katılan kadınlara günlük 110 lira ödeme yapılıyor. Annelere 400 lira kreş parası. İmalat sektöründeki mesleklerde düzenlenecek işbaşı eğitim programlarına veya sanayi sektöründeki meslek eğitim kurslarına katılan kadınların bakmakla yükümlü oldukları 2 ila 5 yaş arası çocukları için aylık 400 lira bakım desteği ödemesi yapılıyor. Sağlık primi, işsizlik ödeneği alan ya da işbaşı eğitim programları veya meslek eğitim kurslarına katılan işsizlerin iş kazası ve meslek hastalığı sigortası ile genel sağlık sigortası prim giderleri karşılanıyor. Böylece bu süre içinde işsizin kendisi ve bakmakla yükümlü olduğu eş ve çocukları sağlık hizmetlerinden diğer sigortalılar gibi ücretsiz yararlanabiliyor.
Danışmanlık hizmeti, İşkur işsizlere danışmanlık hizmeti de veriyor. İş ve meslek danışmanları işsizlerin istihdamı için destek sağlıyor. Bunun için ilave bir ücret de alınmıyor. 3 aylık prim devletten, işsizlik ödeneği alırken 90 gün içinde işe girip bu işyerlerinde en az 12 ay süreyle kesintisiz çalışanların, işsizlik ödeneğinden yararlandıkları süreye ait sigorta primlerinin işçi ve işveren payı karşılanıyor. Aylık 1163 lira tutarındaki prim fondan karşılanıyor. 3 ay işsizlik ödeneği alan işçi için fondan 3489 lira prim ödemesi yapılıyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.